Bize destek olmak için beğeni atmayı unutmayın. Selin Sezgin, dizide Cemre karakterine hayat veren güzel oyuncu uzun zamandır Samet Övündü ile mutlu bir ilişki yaşamaktadır. Başarılı oyuncu daha önce Masumiyet, Bay Yanlış, Elif gibi dev yapımlarda rol almıştır. Özlem Savaş, dizide Asude karakterini canlandıran usta oyuncu ilk aşkı olan Ünal Nergiz'i trafik kazasında yitirmiştir. O dönem büyük trajediler yaşayan oyuncu birkaç defa intihar girişiminde bulunmuştur. Daha sonra kendisini toparlayan Savaş 2004 yılında Kamil Cengiz Evren ile dünya evine girmiştir. Ama şiddetli geçimsizlik nedeniyle 3 ay süren evliliğini sonlandırmıştır. Belma Mamati, dizide canlandırdığı Sümbül karakteri ile oldukça beğeni toplamış durumdadır. Başarılı oyuncu iki kız bir erkek çocuk sahibidir. Faruk Pakiş, dizide Kerem karakteri ile izleyici karşısına çıkan genç oyuncunun sevgilisi hakkında herhangi bir bilgi bulunmamaktadır. Dilara Büyükbayraktar, Canım Annem dizisinde Melek karakterine hayat vermektedir. Şefkat Tepe dizisinden rol arkadaşı Mehmet Korhan Fırat ile aşk yaşamış ama ilişkileri uzun sürmemiştir. Şimdilerde Canım Annem dizisinden rol arkadaşı Serdar Yıldırım ile sevgilidir. Kayra Zapçı, dizide Oya karakterine hayat vermektedir. Küçük Ağa, Vatanım Sensin, Gülperi, Doğduğun Ev Kaderindir gibi önemli yapımlarda rol almıştır. 20 yaşında olan güzel oyuncunun sevgilisi bulunmamaktadır. Erol Gedik, dizide Murat karakterini canlandıran yakışıklı oyuncunun tam adı Erol Cihangir Gedik'tir. 42 yaşındaki başarılı oyuncu bugüne kadar herhangi bir evlilik yapmamıştır. Siz de düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.